Eyşan.
Hallettiniz mi her şeyi aranızda?
Dediğin gibi yapacağız. Onu bir yere yerleştireceğiz. Rahat ettireceğiz. O da bizden uzak duracak.
Sağ ol. Gidelim mi artık?
Ali'yi alalım.
Eyşan gelmeyecek mi? Babacığına bir güle güle demeyecek mi?
Serdar. Sen anlaşmaya sadık kal ki biz de kalalım.
Doğru. Hak ettik. Hadi bunlar neyse ne de sana iyilikten başka bir şeyim dokunmadı Cengiz.
Ne yapayım? Teşekkür mü edeyim?
Eyşan'a iyi bak. O yeter Cengiz. Biliyorsun ben Eyşan'ı kendi ellerimle sana verdim.
Senden ne aldıysak bedelini ödedik Serdar.
İşin güzel tarafı da o ya. Sen hiçbir şey ödememişsin. Şşt diye orta yerden çıktın hemen öyle. Sen benim gençliğime benziyorsun Cengiz. Kafan devamlı işliyor.
Ne diyeyim? Allah sonumuzu benzetmesin. Ha. Seni Eyşan'ın etrafında görürsem bırakırım Ali'nin tasmasını.
Hiç değilse bana bir tokalaşma borçlusun Cengiz. Torunuma dedesinden bir hediye. Ama sakın Eyşan'a deme. Nasıl haylaz? Eyşan'a mı çekmiş yoksa sana mı?
Tek çöpü çocuk bilem kırar ama yüz tane, bin tane, on yüz bin tane olunca sıkıysa kır bakalım.
Bahar, hadi çıkıyoruz. E Can'ın ceketi yok. Nerede ceketi? Odasındadır, alır mısın ne olur?
Ne oldu? Lafını mı unuttun?
Ya yine şapkamla dalga geçecekler. Gitmeyeceğim ben.
Gel bakayım sen. Onlar senin kimin oğlu olduğunu bilmiyorlar galiba. Kim dalga geçerse bana söyle. İcabına bakarım.
Cengiz neler diyorsun çocuğa? Hadi.
Yetiştin mi?
Aslan Ali abi.
Hey ya! Al bakalım. He.
Süpersin vallahi Ali abi son dakikada.
Affetmem. Oh, hadi seyredelim bir aslan parçasını.
Ali abi çok alkışla, tamam mı?
Alkışlamayanı ayıplarım. Motorla mı takip edeyim ben bilmiyorum okulu.
Ee, sen abi sana yer ayarlamadık ya. Orası tıklım tıklım. Anneler, babalar hani yani veliler sadece yabancı almıyorlar.
Ha.
Ama ama kaseti gösteririm ben sana. Ha Ali. Şu bizim başımızın belası var ya Kerim. Onunla bir hesap kapamak gerekiyor artık. Bunun ödeyeceği falan yok. Sen bir kuşuğunu halledebilir misin? Ne olur.
Yollarım birini.
Yok. Sen git. Sen çok iyisin bu işte.
Baba.
Geliyorum. Oğlum göreceksin çocuğu sanki doğuştan oyuncu. <laughs> Ee, kime çekmiş?
Kime?
Bana.
Siz ikiniz tam da bu yaşlarda damlardınız tamirhaneye okul çıkışı Ömer'le. Hatırladın mı?
Hı hı.
Nasıl azardınız ikiniz he? <laughs> Sen kovboy olurdun, Ömer Kızılderili, ortalığın koyardınız. <laughs> İşte Can'ı ne zaman görsem onu hatırlarım. Birine çekmiş de sana değil. Neyse hadi ben iyi yaptığım işe döneyim, sen de oyununa.
Baba.
Ha canım.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi uyu. Ali şu ikinci masaya bir bakıver. Onun rakamları çok düşmüş.
Fark ettim.
Bir de şu yeni mekan var ya Zekeriya Köy'de. Orada da adam eksik.
Tamam, yollarım birilerini.
Ha Ali.
Nedir, karnem mi?
Geçen gün ağzında geveledin ya bir şeyler. Can'la ilgili. Al sana kapı gibi rapor.
Ne raporu?
D N A raporu. D N A. Çocuk kimin çocuğuymuş anlarsın. Al bak. Aptal aptal konuşmazsın bir daha.
Manyak mısın nesin oğlum? Kafa buluyordum seninle. Adama bak ya. Herifin biri bir laf etti diye kendi çocuğuna test yapıyorsun. Çocuğun bahtsızlığı senden olması.
Elde edilen S T R profilleri Cengiz Atay'ın Can Atay'ın biyolojik babası olmadığını göstermektedir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun.
Anne, hediyeleri açalım mı?
Dur, ilk önce pastayı keselim. Elif!
Bir hediye aldım, bayılacak.
Hadi fotoğraf fotoğraf. Yaklaş yaklaş. Ali.
Ne yapalım? Yarın bir üstünden geçelim mi senin hazırlıkların?
Ha biz de boş bir zaman ayarlayalım. İkimiz bir iki saat çalışırız baş başa. E sen nasılsa sıvışırsın aradan.
<laughs> Bak, nasıl da çözmüş beni.
Ama başından uyarayım. Ben daha çok yeniyim bu otel işinde. Sıkılmadan başımda duracağım. Öğreteceğim her şeyi teker teker.
Tamam. Nasıl, hızlı öğreniyor musun bari?
Fena değilimdir. Öğretmenimi seversen.
Ben bir doğum günü çocuğuna bakayım.
Sen de denemelisin. Çocuk. Çocuğun gibisi yok.
İnsanın hayata bakışı değişiyordur ha.
Hem de nasıl? İnsan bir çocuk yapana dek bir kadına sahip olmanın ne demek olduğunu anlamıyor.
Nasıl yani?
Senden bir çocuğu oluyor. Dahası mı var? O an diyorsun kendine, bu kadın benim. Her şeyiyle benim. Artık sonsuza kadar benim.
Hiç o tarafından bakmamıştım.
Ne diyeyim ortak? Sen benim gibi aşık olmamışsın. Çocuk gibi hazırlandım vallahi bu geceye.
Ne fısıldaşıyorsunuz bakayım?
Ben artık kalkayım.
Ya niye? Daha erkendi.
Bırakın. Belki işi var adamın.
Can, mutlu yıllar tekrar.